Bu parçadaki yanlışlığın düzeltilmesi için numaralanmış mektup türlerinden hangilerinin yerleri değiştirilmelidir? Mektuplar çeşitli amaçlarla yazılır. Eş, dost ve akrabaya yazılanlar özel mektuptur. Ticaret ve endüstri kurumlarının birbirlerine ve kişilere, kişilerin bu kurumlara gönderdiği mektuplara resmi mektup denmez, iş mektubu denir. Devlet daireleri arasındaki yazışmalara veya kişilerle devlet daireleri arasındaki mektuplara iş mektubu değil resmi mektup denir. O yüzden şu 2 ile 3 yer değiştirmeli ki yanlışlık düzeltilsin. Ve cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bir eleştiri yazısından alınmış olamaz? Eleştiri yazıları bir kişiyi, bir sanatı olumlu ya da olumsuz yönleriyle ortaya koymaktır, değerlendirmektir. Ahmet Haşim'in bu şiiri de diğerleri gibi kapalı. Bu şiiri anlamak için kelimelerin çağrıştırdığı sözcükleri tespit etmek gerekir. Ahmet Haşim'in şiirini değerlendirmiş olumsuz olarak burada eleştiridir. 35 yaş şiirini çok seviyorum. Onu her okuyuşumda kendimden, hatta bütün insanlık hallerinden bir şeyler buluyorum. Bu bir eleştiri değildir. Bu kişinin o şiirle ilgili görüşüdür. Bunu eleştiri diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Yukarıda özellikleri verilen gazete yazısı aşağıdakilerden hangisidir? Güncel konuların ele alındığı gazete yazılarıdır. Bilimsel konular ele alınmaz. Samimi bir üslupla konuşma havası içinde yazılır. Yazar tamamen kendi düşüncelerinden hareket eder. Yazar düşüncelerini kanıtlamaya çalışmaz. Şu güncel kısmını gördüğümüzde bile gideceğimiz şey bizim için köşe yazısıdır. Yani fıkradır. Fıkralarda güncel konular olur, kalıcılık olmaz çünkü ertesi gün bile o haber artık bayatlamış bir haberdir. Ve bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Makale ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Anlatımı herkesçe aynı anlaşılacak şekilde nesnel olarak yazılır, öznel değildir. Doğru. Kelimelerin yan ve mecaz anlamlarına yer verilmez. Çünkü öğretici metinlerde gerçek anlamlar vardır. Doğru. Bilimsel bir yazı olduğundan terimlere yer verilir. Özellikle bilimsel makalelerde bu vardır. Konu derinlemesine ele alınır, kanıtlara yer verilir. Kanıtlama, ispatlama amacı güdülür makalelerde. Okuyucu ile sohbet eder gibi konuşma havası içinde yazılmaz. Ciddi bir üslupla yazılır. Karşısında biri varmış gibi yazarsa adı sohbet yani söyleşi olur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Fıkra türü ile ilgili olarak bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yanlıştır? Fıkra türünde ağırlıklı olarak güncel konular işlenir. Evet, köşe yazısıdır ve güncel konular anlatılır. Yazar bu türde okuyucu ile konuşuyor, sohbet ediyor gibi davranır. Evet. Genellikle kendi düşüncelerini yazıya katmaz. Fıkralarda, denemelerde ve sohbetlerde kişilerin kendi düşünceleri olur, öznellik vardır. Bu yanlış. Ele aldığı konuyu yüzeysel işler, derinlere inmez. Bu yazılar gazete ve dergilerde yayımlanır. Ama nesnellik değil, öznellik vardır. Bu yüzden de cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan yere parantez içindeki yazı türü getirilemez? Bakalım. Gezi yazısı gidilip görülen yerlerin okuyucuda oraları görme isteği uyandıracak şekilde yazılan yazı türüdür. Bu türün ilk örneğini Evliya Çelebi vermiştir. Doğru. Seyahatname adlı eseriyle. Gerçeğin araştırılarak soru cevap şeklinde yansıtıldığı röportaj yazılarında fotoğraflardan, çeşitli belgelerden ve istatistiklerden faydalanılır. Doğrudur. Kişilerin bir başkasının hayatını ele aldığı biyografi türünde yazarın elinden geldiğince nesnel olması ve kişinin hayatını değiştirmemesi beklenir. Biyografidir. Bir eseri veya herhangi bir durum ya da olayı olumlu ya da olumsuz yanlarıyla ve mümkün olduğunca nesnel bir şekilde anlatması eleştiridir. Gazete ve dergilerde yayımlanan güncel konular üzerine yazılmış olan şey sohbet değildir, fıkra yani köşe yazısıdır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Mülakat ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Konu değil, mülakat yapılacak kişi ön plandadır. Evet, konu değil, kişi önemlidir. Genellikle tek kişi ile yapılır. Mülakatın yapıldığı kişi ile genellikle fotoğraf paylaşılır. Konuşmalar hiçbir yorum yapmadan aynen aktarılır. Yorum yapılırsa röportaja gidebilir. İmgesel bir üslupla kaleme alınır. Bu bir öğretici metindir. Öğretici metinlerde edebi bir söyleyiş, imgesel bir anlatım, edebi bir sanat, yan anlamlar, mecaz anlamlar yoktur. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi gazete çevresinde gelişen yazı türlerinden biri değildir? Fıkra, makale, sohbet, gezi yazısı, mülakat. Makale, deneme, sohbet, fıkra, mülakat, röportaj, haber yazısı bunlar gazete etrafında gelişen öğretici metinlerdir. Ancak gezi yazısı, anı, günlük, biyografi, otobiyografi, blog bunlar da kişisel yaşamı konu alan öğretici metinlerdendir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Sohbet ve denemenin karşılaştırıldığı numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? 5 ile başlayalım. Yazar konuyu ele alırken bazı sorular sorar ve bu sorulara kendisi cevap verir. Evet, yazar kısa cümlelerle akıcılığı sağlar. Sohbet ve deneme için doğrudur. Anlatıcı senli anlatımı tercih eder çünkü karşısındakiyle konuşuyor gibidir. Denemede kendi kendiyle konuştuğu için benli anlatım vardır. Yazarın kendi duygu ve düşünceleri ön plandadır. Yazarın söylediklerini kanıtlama gibi bir derdi yoktur. Yazarın kendi duygu ve düşünceleri ön plandadır. Ortak bir özellik, doğru. Samimi, karşıda biri varmış da onunla sohbet ediyormuş gibi bir üslupla yazar. Samimi bir şekilde yazar, kendisiyle konuşuyormuş gibi yazar. Herhangi bir konuda yazılabilir, konu sınırlaması yoktur. Daha çok poetik konuları ele alır. İkisinin ortak özelliği de her konuda yazılmasıdır. Poetik konu diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın ait olduğu yazı türünün özelliklerinden değildir? Atlar kullanışlarına, gövdelerine ve özelliklerine göre ağır atlar ve sıcakkanlı atlar diye ikiye ayrılır. Ağır at ırkları ağır gövdeli, ağır mizaçlı, çoğunlukla iyi huylu, çekici hayvanlardır. Türkiye'de bunlara batı atları da denir. Örnek olarak Brabant, Ardence, Percheron, Şare, Clydesdale gibi at ırkları sayılabilir. Sıcakkanlı at ırkları genellikle küçük gövdeli, çevik mizaçlı ve çok hareketli binek atlarıdır. Örnek olarak Arap, Türkmen, Safkan İngiliz ve Amerikan at ırkları gösterilebilir. Ciddi, ağırbaşlı, herkesin aynı anlayabileceği şekilde nesnel bir anlatımla yazılmıştır. Yani kendi duygu ve düşüncesi yok, nesnellik vardır, objektiflik var. Yazılan konu neyse o konuda bilgi birikimi olan uzman kişi tarafından yazılmıştır.
Herhangi bir konu sınırlaması olmadan her konuda yazılabilir. Yazıldığı konu hakkında okuyucunun bilgi sahibi olması istenmiştir. Bu yazılarda zaman zaman sözcüklerin yan ve mecaz anlamlarının kullanıldığı görülür. Bu bir öğretici metindir. Öğretici metinlerde sadece temel anlam vardır. Yan ve mecaz anlam yoktur. Cevabımız da D şıkkıdır.